Yıllardır internette karşımıza birçok şaşırtıcı fotoğraf çıkmıştır. Ancak gerçek olarak bildiğimiz bazı fotoğraflar aslında sahteymiş. İşte karşınızda çoğu kişi tarafından gerçek diye bilinen sahte fotoğraflar. Köpekler farklı şekil ve ebatlarda olabilir. Ancak fotoğrafta yer alan dünyanın en büyük köpeği olan Hercules'in neredeyse atın boyuna ulaştığını gözlemliyoruz. Ancak bir köpeğin boyunun bu boyutlara ulaşamayacağını bildiğimizden fotoğrafın sahte olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz. Masallardan fırlamış gibi görünen bu şato ise tamamen hayal ürünü. Ustaca birleştirilmiş iki görsel sonucu bu fotoğraf ortaya çıkmıştır. Bir dönemin efsanesi haline gelmiş, lanetlenmiş bir kızın Kur'an-ı Kerim yırtması sonucu bu hale geldiği düşünülüyordu. Ancak bu fotoğraf tamamen sahte. Ay karpuzu olarak bilinen Japonya'da ortaya çıkmış bu fotoğraftaki mor renkli karpuz bir anda sosyal medyada gündem haline gelmişti. Ancak bu fotoğrafın bir Photoshop hilesi olduğu birkaç saat içinde anlaşılmıştır. iki bin on iki yılında Filipinler'de büyük bir sel felaketi yaşanmıştır. Felaketten sonra sele rağmen hala bilgisayarla oynayan çocukların bu görüntüleri sosyal medyada hızla yayılmıştır. Ancak birkaç zeki fotoğraf uzmanı bu görselin tamamen sahte olduğunu ortaya çıkarmıştır. Çoğu genç kızın hayranlık duyduğu Justin Bieber için iki bin on iki yılında saçlarını kazıttığı yalanı ortaya atılmıştı ve bu yalanı biraz daha inandırıcı hale getirmek için bu sahte fotoğraf yapılmıştı. Sanırım bu kafa Justin'e hiç yakışmamış. Bu fotoğrafta ise helikopter ile büyük bir sorunu olduğunu düşündüğümüz bir köpek balığına rastlıyoruz. Fotoğrafı gören insanlar bir belgeselden görüntü olduğunu düşünmüştür. Ama bu fotoğrafın iki farklı fotoğraf tarafından sonradan oluşturulduğu ortaya çıkmıştır. iki bin on dört yılına ait bu görüntüde ise pompon kızları görüyoruz. Havada uçan bir kızımız var. Kızımızın alt tarafına biraz dikkatli baktığımızda kızımızın ishal olduğunu düşünüyor olabiliriz. Çoğu kişiye inandırıcı gelen bu fotoğrafta aslında tamamen sahte. Yine köpek balığı. Sanırım sahte köpek balığı görselleri büyük bir rağbet görmekte. Toronto'daki bir sel baskınının fotoğrafına yapılan küçük fotoğraf hileleri sonucu bu görüntü elde edilmiştir. Bu fotoğrafın ise şimdiye kadarki en ünlü sahte görsel olduğunu söyleyebiliriz. Dünya Ticaret Merkezi ikiz kulelerin üzerinde duran bir adam görüyoruz ve on bir Eylül saldırısının olduğu zaman fotoğrafın çekildiği tahmin ediliyor. Ancak bu fotoğrafta usta bir şopçu tarafından piyasaya sürülmüştür. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.